Dostlarım, sesle bir problem yaşıyorum şu aralar. O yüzden videolarda ses bazen az çıkabiliyor. Kusura bakmayın, en kısa zamanda düzeltmeye uğraşıyorum. İyi seyirler. Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir oyun videosu ile de karşınızdayım. Gene bir ücretsiz oyun tanıtacağım. Bugün tanıtacağımız oyunun ismi War Rock oyunu. War Rock oyununu bilmeseniz de müthiş bir TeamSpeak üç kavgası vardı hatırlarsanız. Böyle bağırışlı, çığırışlı, küfürlü, böyle kendinden geçen bir arkadaş vardı. Çık git lan buradan diye bir seslendirme yapıyordu. <laughs> Koymayacağım kendisinin T S üç kavgası e, ses kaydının ama hatırlarsınız diye umuyorum. İşte onun geçtiği oyun War Rock. Burası War Rock T R değil falan derdi hatta. Sinan abi falan vardı içinde. Belki hatırlarsınız şimdi köylü Sinan abi falan vardı. Karakterlerin isimlerini söylüyorum. Neyse şimdi arkadaşlar öncelikle oyunda iki problem var. Birincisi çözünürlük lobi ekranında küçük görünüyor. Ee, bin dokuz yüz yirmi bin seksen ayarladığınızda ama oyunun içinde sıkıntı olmuyor. Oyunun içinde tam ekran moduna geçiyor. Sadece lobide böyle küçük görünüyor, haberiniz olsun. İkinci olarak ilk oyuna girdiğinizde hata verirse hemen abi Shift Tab tuşuna basın ya da Alt Tab tuşuna basıp Steam sayfasını açın. Aynen şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Bunu yaptıktan sonra çıkıyor tabii bu. Burada kullanıcı adı şifre girmeniz gereken bir sayfa açıyor size. Hani oyuna ilk girdiğinizde şu ekran gelmeden hata vermiş oluyor. Hata verirse direkt Alt Tab yapıp Steam'i açın hemen. Oraya zaten kullanıcı adı şifre girmeniz gereken bir yer gelmiş olacak. Oraya girdikten sonra oyuna gönül rahatlığıyla devam edebilirsiniz. Şimdi oyunu anlatmam gerekirse gene eski klasik oyunlardan daha önce videosunu çektiğimiz Combat Arms gibi, efendime söyleyeyim Black Squad gibi eski oyunlardan örnek verirsen Sudden Attack, Wolf Team, Point Blank ve benzeri gibi F P S shooter oyunu, rekabete dayalı bir oyun, klan ve benzeri şeyler var. Bu yani arkadaşlar. Hemen çok da bekletmeden hızlı başlat deyip başlatalım. War Rock'u görün. Bir bakın bakalım neymiş. Ücretsiz bir şekilde Steam'den indirebilirsiniz. Kendi launcher'ı da var ayrıyetten, oradan da indirebilirsiniz. Ama Steam'den indirecekler dediğim gibi, dediğim şeyi yaparsa daha iyi olur. Bu arada class muhabbeti de var şöyle gördüğünüz gibi. Medic falan var. Ben medic aldım herhalde. Şöyle shift'e basınca tab basınca koca kafa moduna girmişiz bu arada. Ee, tab'a basınca sınıf değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben Assault aldım şimdi, tamama tıkladım. Bu şekilde biraz bekleyeceğiz. Hangi moda girdiğimizi bilmediğim için ben direkt moda girdim.
Abi adamlar direkt beni mahvediyor. Bu mod değil de ben başka mod oynuyordum demin ya. Bu şey modu. Şu, şu kahraman modlarını falan şey yapayım. Şimdi hızlı başlatayım. Buradan modları seçebiliyorsunuz. Odalar genelde kilitli olduğu için ben hızlı başlatı kullanıyorum. Hani görün oyunu diye. Bakın oyun başladığında tam ekran modunda gördüğünüz gibi. Ama tabii düşük çözünürlükte oynamak daha iyi oynamanızı sağlayabilir. Lan bu da mı şey moduymuş ya? Neyse. Mesela Medic kendine can basabiliyor galiba. Taba basılı tuttuğunuzda ha bak mesela şey skor tablosu da güzel. Türk bayrağı falan koymuşlar. Güzel. Bot mod yapabiliyorsunuz yani. E'ye basılı tuttuğunuzda mı klan değiştiriyorduk? Tab'a basılı tuttuğunuzda onu hatırlayamadım tam. Arkadaşlar bakın bir kez daha hatırlatıyorum. Oyuna ilk girdiğinizde hata verirse eğer alt tab yapın, direkt kullanıcı adı şifre girmeniz gereken yeri Steam ekranında göreceksiniz. Sonra biz yapamadık demeyin. Hadi bakalım başlıyoruz. War Rock da eski bir oyundur bu arada. Bu oyunlarda nişan alma yok lan. Gerçi eski oyunlarda yoktu ya. Benim Sudden Attack'ta da nişan alma yoktu. Ben nereden öldüğümü şu an anlamadım bile. Tabii bu oyunları oynayanlar dünkü çocuk değil arkadaşlar. Adamlar bayağı oynuyordur bu oyunu diye tahmin ediyorum yani. Bir de bizim pingimiz kaç? O da yazmıyor. Değil, ben niye koca kafa modu oynuyorum? Ben koca kafa modu oynamak istemiyorum ya. Normal mod oynamak istiyorum. Ulan anlamadım ki niye e, bu modlar açılıyor yani. Select al de bakayım. Oda listesine bakayım bir. Şuradan e, harita mod. Patlayıcı mesela. Ama işte millet şifreli oda kurduğu için bunlar büyük ihtimal klan maçı diye düşünüyorum ben. Giremiyoruz onlara. Bak bir tane burada var mesela. Buraya girdik, patlayıcı modu bu. Normal. Bakalım nasılmış. War Rock da eski oyun ya. Gene bak oyuncusu var yani, iyi. Aa bak kuzu var. Üf. Hallettiler adamı. Ya aynı yere <laughs> girmişim ben bu arada galiba, bakayım. Baba çok uzun süre bastığımda oyun kafayı yiyor. Abi eski oyunlarda iş var arkadaşlar. Ben oynayış olarak size pek bir şey sunamasam da yani bu oyunları oynayıp kendiniz de görebilirsiniz.
Hadi bakalım, başladı roundumuz. Tek yememek için şöyle bir şey yapacağız. Dörtten bombayı alacağım. Şuradan bir iki tane bomba atma şansımız var. Atalım. Oğlum bir silah lan. Birini öldürdüm. Birini düşürdüm. Gözü de kalkmıyor nedense. Güzel. Arkamdaymış herif. Nereden sıkıyor bana ya demin? Arkamdaymış ya. Ben de diyorum adam nerede diyorum ya. Göremedim herifi. Ama olmaz ki kardeşim böyle geliyorum sıkıyorum. Kıskanmış gibi. Ha biri şuraya geçti, gördüm. Ben silah alamadım ya. Ben. Adamlar bana silah aldırmadı baba, silah. <laughs> Bu ne moduydu ya? Ee, bu normal savaş modu. Wow. Bu arada benim gibi oyunculara bot deniyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Bot, kolsuz, no. <laughs> Oğlum bravo bak lan, bir kişi vurduk herhalde. Aa iki kişi vurmuşum lan, hayret. Ya oynanışı görün arkadaşlar. Amaç o bu. Eski bir oyun, düşük sistemli bir oyun, ücretsiz bir oyun. Oynayabilirsiniz. Var e, hayranları da vardır diye düşünüyorum. Buradan onlara da selam olsun. Abi direkt şuradan bak bombayı bir çakacağım. Şuradan rushlayan herifi. Mesela böyle böyle güzel şeyler alıyor karakter. Bu adam bir tane Ya da benim internetim bilmiyorum. Anlamadım. Buraya bir şey oldu arkadaşlar. Az önce koptu galiba. Evet, çok güzel. Anlamadım, bir şeyler oldu. Bu sese daha fazla dayanamayacağımı düşündüm. Evet sevgili dostlar, War Rock oyunu böyleydi. Tanıtmış oldum, görmüş oldunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Ücretsiz oyunların devamı gelecektir. Çeşit çeşit oyunlar oynayacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.